Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene İzmir Kuş Pazarı'ndayız. Arkadaşlar bir aydır video gelmiyordu. Bazı sıkıntılar vardı, onları hallettik. Şimdi sizlere İzmir Kuş Pazarı'ndan fiyatları çekeceğim, kuşları çekeceğim. Efsane kuşlar sizden ricam. Kanal on bin, on K olacak arkadaşlar, on bin olacak yani. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ve kuş fiyatları da yorum bölümüne yazalım. Sizin şehirlerde fiyatları kaç para hep beraber görelim. İyi seyirler. Fiyatlar nereden başlayalım?
Kalite.
Gel şöyle başlayalım bir.
Evet. Jumbo kırıkları birader.
Şöyle
Toptan üç yüz lira.
toptan üç yüz lira tanesi.
Ya lan iki yüz elli lira lan toptan iki yüz elli lira.
Özür dilerim arkadaşlar.
Al iki yüz elli lira olsun.
iki yüz, üç yüzden iki yüz elliye düşürdü.
Videoya özel ama ha.
Ha bak, video özel, bir de müşterilere özel.
He, ona göre.
Canlar kuşlar da sağlam, öyle aslan aslan değil, gösterişli yani, görüyorsunuz.
Al. Yok lan ne işimiz var aslında.
Şöyle yan çekeyim.
Yavru muhabbetler. Toptan iki yüz lira.
Toptan iki yüz ama muhabbetler de muhabbet arkadaşlar, böyle kırma muhabbetler gibi maşallah.
Evet bak cennet var. Sevdalar var aşağıda. Ona da bakarsın. Hızlı.
Sevdalara
Videoları hızlı hızlı geçme diyorlar bak. Okumuyorsun galiba yorumları.
okuyorum da bileler. Bu sefer yavaş geçince de şey diyorlar, niye çok diyorlar yani, ya özür dilerim üstüne.
Ya burada seçerek bakmış baksınlar işte yavaş yavaş.
Evet. Bunlar İbo'cum.
Sevdalar yetişkin bunlar. Üç tane yavru var, gerisi yetişkin.
Kaç para?
Bin lira bin lira. Toptan yedi yüz elli lira.
Toptan yedi yüz elli lira, tane alırsanız da bin lira arkadaşlar. Şöyle renkleri de güzel, yandan da alalım. Şu şekilde. Aşağıdakiler kanka. Canlar bunlar böyle kabarık duruyor.
Bak Japones var, Madras var, Jumbo var.
Kabarık durma, kabarık durma sebepleri hava soğuk, o yüzden biraz.
Japones var.
Japones, Jumbo. İbo, Jumbo'dan başla.
Kabarık bir tane, kabarık bir tane kuş yok lan. Onlar bak.
Yok, baştaki kabarık ha.
Ha?
Canlar hava soğuk olduğu zaman.
Oğlum jumbo kuşlar onlar kendini kafa açıyor kuş.
Ha öyle mi? Bak kafa açıyormuş.
Manyak.
Ama biraz da hava soğuk can, onlar da olabilir.
Git bak.
Oo, Japonlar da var.
Sezgin abi yavru.
Ne yapıyorsun can, nasılsın? Aa, ekmeği de gibi uğraşıyoruz. Allah razı olsun.
Sabahları kuş pazarına gene uyanamadığımda senin videolarını izliyorum.
<laughs> Adamsın. İbo Japonlara ne diyorsun? Maşallah çok güzelmiş ya. İbo kaç para lan şuna?
Japonesler beş yüz lira, toptan üç yüz elli lira.
Ama maşallah güzel. İri Japonesler arkadaşlar, bunlar ufaklardan değiller.
Hem o Japones bile var, çalışma kuşları çoğu.
Şöyle. Dur şöyle bir tane yan alayım size. Bak boyuta bak, görüyor musunuz boyutu?
Kafa açıyor bak bak. Görüyor musun? Kuşlar kafa açıyor.
Maşallah var. Şuradan şimdi sultanlara geldik İbo.
Sultanlar toptan bin iki yüz elli lira.
Toptan bin iki yüz elli lira. Arkadaşlar toptan dediğine de bakmayın. Toptan da yani öyle iki üç tane değil, en az beş tane on tane değil mi bu?
Evet evet evet.
beş on tane toptana sok. Diğer türlü o fiyattan vermez çünkü. İbo teknenin fiyatı ne?
Yavru tekleme fiyatı bin beş yüz lira.
bin beş yüz, bin, bin beş yüz lira, bin dört yüz lira indir yani.
Değişiyor. Gene yardımcı oluyor.
Yardım, yardım oluyor arkadaşlar.
Gene bazen toptan fiyatına bile veriyor.
Vallahi veriyor arkadaşlar. Yeter ki düzgün gelin. Fiyatı öldürmeyin. Şöyle gösterelim, papanlar da güzel.
Kolay gelsin abi. Sağ ol.
Arkadaşlar böyle ithaldir, carçut filan.
iki yüz elli lira.
Bir ara İbo'nun üstüne atmışlar lafı. İbo ithal muhabbetini söyle, bir ara üstüne atmışlar ya senin. İthal mi satıyor diye.
Ya ne ithali birader, ben hayatım boyunca ne ithal almışım, ne ithal satmışım.
He, onu söyleyelim. Vermez arkadaş. Ben yıllardır İbo'yu tanırım, öyle bir şey yapmaz.
Ne alırım ne satarım ben. Hayatım boyunca.
Para kazansın diye yine yapmaz.
Biliyorum.
İbo'cum.
Kupon kuşlar ha.
Bunlar ne, jumbo galiba?
Hmm.
Bunlara ne istiyoruz kilo?
Aynen. Bunlar bin beş yüz.
<coughs> Çiftler hani bin beş yüz T L.
Evet.
Şu şekilde.
Bunlar iki bin beş yüz.
Bunlar da iki bin beş yüz lira.
Bunlar yavrusu yumurtası alınmış kuşlar ha.
Aa, yavru yumurtalanmış maşallah var arkadaşlar. Şov jumbo gibi maşallah bu bunlar ya.
Bunlar jumbo, şov jumbo zaten o.
Değil mi? Bak şov jumboymuş.
Yani görmüyor musun bu kuşu?
Kaç para dedim buna?
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz lira. Normal piyasaya baksan beş bin lira bunlar canlar. Aa bak bunlar da çok iyiymiş ya. Maşallah maşallah. Şu şekilde. İbo bunlara ne istiyoruz kilo?
Onlar erkek, tanesi bin lira. yedi yüz elliden yardımcı olurum.
Ha, hepsi erkek arkadaşlar maşallah.
Tamam.
Bak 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 güvercin gibi maşallah. Şöyle. bin lira arkadaşlar vallahi uyguna yazıyor. Normal internet fiyatına koysa bir buçuk liradan aşağı veren yok bunları. Bunlar da normal muhabbetler. İbo toptan ne istiyoruz bunlara?
He?
Bunların aşağıdaki fiyatları iki yüz lira da aşağı tarafa diyor.
iki yüz elli. Seç beğen al iki yüz elli.
Şöyle. Maşallah kuşları güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani cap canlı. Arkadaşlar İbo'nun yeri benzinin zaten hemen yan tarafında. Şöyle kapıdan girdiniz mi arkadan İbo'yu zaten görürsünüz bir şekilde. Yanına gidin. İbo kart ver İbo.
Orada var zaten ya.
Ya görünmüyor birader o. Şöyle reklamını yapalım kardeşim, yabancı değil. Şu şekilde arkadaşlar. Durdurursunuz, oradan iletişime geçersiniz. Ben İbo'ya kefilim, rahat olun. Fiyatları da uygun veriyor zaten. Yazın görüşün arkadaşlar. Bak yanında da cumbalar var. Merhaba abim benim. Hayırlı işler olsun. Abi ne istiyoruz bunlara?
Tane yedi yüz elli.
Bak tane yedi yüz elli lira. Normalde bu jumbo fiyatları bin liradan aşağı veren yok.
Fiyat söylüyor.
Abi pazar öldürüyor ya. Bunun internet fiyatı abi kaç paradır? Bir buçuğu yok mu?
Bir buçuk iki.
Değil mi? Bak. Bak görüyor musun? Bir buçuk lira arkadaşlar internet fiyatı. Abi şöyle bir geçebilir miyim? Ama merhaba hayırlı işler.
Ötüyor mu diyor bak, ötüyor mu?
Ammam Suriyeli bu arkadaşlar.
Ötüyor mu, ötüyor.
O yüzden Arapça konuştum. <laughs> Kanarya dedim mi?
Bura hepsi güzel.
Abinin yanına geleceksiniz. Şöyle fiyat ne istiyoruz bunlar amma?
Bura ama fiyat altı yüz lira.
altı yüz lira şu güzelliklere bak.
Bura fiyat beş yüz lira.
beş yüz lira, altı yüz lira.
Tanesi.
Şöyle yakından gösterelim. Kuşlar da güzel arkadaşlar. Bazı şey diyor acaba yani ithal falan mı veriyor? Yok, ben yemin billah aldım, yavrusunu da aldım kuşları. Yani sağlam kuşlar şöyle. Ya tamam toplama kuşlar ama öyle düzgün yerlerden alıyor. Öyle gidip hasta masta carçuk kuşlar almıyor, bilginiz olsun. Ha fiyatı da uygun veriyor. Yani bak mesela size şey kuşları göstereceğim. Muhabbetleri göstereceğim. Altı şey böyle. E, tüy sorunu onlar göre yüz liradan veriyor. Ucuza veriyor. Şöyle bak mesela sağlam kuş oldu mu mesela yüz elli iki yüze kadar gidiyor bunlar. Merhaba ammo. Ama tahtaş kadın ne? Kaç para fiyatı soruyor.
yüz lira mı?
Şöyle. Bunlar mesela tüy sorunu arkadaşlar. Tüyleri çıkmayan kuşlar olduğu için uygun fiyata yazıyor bunları. Şöyle. Ya bunları alacağınız yavrular da var canlar içinde. Mesela ne oluyor? Yavruları da alacaksınız, eğiteceksiniz. Kanatları çıkmıyor sadece. Bak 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 kanaryalara bak. Papağanlara görüyorsunuz.
Abi kanarya ne kadar amma o? Şu çok güzel maşallah ya. Siyah beyaz. Hayırlı işler amma var. Kolay gelsin. altı yüz lira bak. Canlar.
Hadi bakalım abi.
Aşağı bölümde de güvercinler var arkadaşlar. Bak şurası komple güvercin yeri. Şu aşağı tarafı da muhabbet. Bak şimdi size jumbo tayfasını göstereyim bir daha bak. Bak burada daha canlı gözüküyor. Güneş vurduğu için. Maşallah. Abim hayırlı işler olsun. Fiyat ne istiyoruz? Hüseyin abim ne diyoruz bunlara? Merhaba abim, hoş bulduk.
Yavrular beş yüz lira, anaçlar yedi yüz elli.
Hüseyin abi sende hiç zam fiyatı yok galiba. Hiç zam koymuyorsunuz çünkü.
Düşürüyoruz artık biz yani.
Vallahi yemin ediyorum. Millet yükseltiyor, Hüseyin abi fiyatı indiriyor. Ya kıramıyor insanlara, bakmayın.
Fiyatlar uygun.
Şöyle. Yavru beş yüz abi, yetişkinlik harbiden.
Bak şöyle yavrular beş yüz lira bak.
Bak. Bak bak harbi diyorum.
Yer, yerli yavru bile beş yüz lira.
Maşallah bak şöyle bak, görüyorsunuz mu? Hani yavru dedi ne şey demeyin, yavru söylüyor ama yavruyu bak gör, adam eline bile aldı yani onları. Abi aşağıdakiler abi Hüseyin abi.
Aşağıdakiler yedi yüz elli anaç.
Bunlar anaç dedi, yetişkin yaşında olan muhabbetler yedi yüz elli T L. Ya bakma yedi yüz elli lira diyor da gene fiyatta yine yardımcı oluyor yani. Ya bizim pazarda arkadaşlar benim videoyu aldığım insanların hepsi güzellik yapar size. Videoyu almadığım insanlar da onlar da iyiler illaki. Video çekmemi istemiyorlar. Yani çekinmek istemiyorlar bir kamera görüntüsünden. O yüzden benim bu videoyu aldığım insanlar arkadaşlar hepsi uygun güzel insanlar. Rahat olun. Şöyle. Hüseyin abi bunlar ne zaman eşe gelir?
Bu yavrular, yavrular ancak sekiz aylık olduktan sonra.
sekiz aydan ortalama. sekiz ay arkadaşlar normal ya. Böyle. Hüseyin abi görüşürüz. Canlar Hüseyin abinin yeri de şuradan kapıdan girdim mi burada İbo var. Burada Hüseyin abi var. Orada o var. Yani gene çektiğim insanlar hepsinin fiyatlarını sorun, rahat olun. Görüşürüz Hüseyin abi. Allah'a emanet abi. Eyvallah abi.
Ayrı satıyorum yani.
Şöyle tamam. Şekil. Bak şimdi bizim daldırıcı Turgay abinin yanına geldik. Turgay abim. Uykusuz kaldı garibim. Hoş bulduk abi. Hani bu hafta yok mu dalları?
Dalları iki haftaya geliyor yine hasatımız.
Arkadaşlar mamamız hazır. Mama var. Şöyle topraklar var doğal.
Bak mama e, doğal bunların hepsi yurt dışı probiyotik on beş çeşit kokteyl dediğimiz içinde deve dikeni, Hindistan cevizi, haşhaş, çörek otu, bamya hepsi var ay çekirdeği.
Şöyle. Şöyle. Biz Oo. Full karışık maşallah.
Bu da doğal probiyotiğimiz, proteinimiz doğal. Bu yeni geldi Endonezya elektrolit.
Canlar bu pazarda zaten şu an Turgay abiden başkası vermiyor bu şeyleri.
Bu da mineral topraklarımız. Bunlar da Rusya ile Polonya'dan geliyor. Bu Endonezya, bu Polonya, bunlar Rusya.
Hep yabancı ülke arkadaşlar. Şu pazarda veren yok başka, emin olun.
Bu giritimiz de bizim yabancı ülkeden geliyor.
Kuş midesini rahatlatsın diye değil mi abi?
Orijinal. Evet, bu mineral blokları kendimiz yapıyoruz.
Bunlara bir fiyat verebilir miyiz?
yirmi lira.
yirmi lira. Normalde yirmi beş lirada bak yine güzelliğini yapmış, yirmi lira indirmiş.
Başka burada şey var abi.
Ha, un kurdumuz var. İsteyenler için onun da üretimini yapıyoruz. Tanesi bir lira.
Tanesi bir lira hiçbir şey arkadaşlar. Buna full protein değil mi abi?
Doğal protein.
Mamanın, mamanın içine koyuyorlar herhalde.
Evet.
Turgay abi daldarı yok piyasada ya. Ne diyorsun? Bugün o hafta kalmamış.
Valla daldırı havalar çok kötü. İklim şartları kötü oldukça daldırı sıkıntı yaşıyoruz.
Hmm.
Mesela bu, bu sene iki tane tarlayı çöpe attık.
Al işte buyur.
Çünkü dere kurudu. Dere kuruyunca sulayamadık, çöpe attık yani.
E şimdi piyasada daldarı var. Bak misal bu hafta abi getirmemiş. Niye elinde kalmadı? Adam düzgün daldarı getirip düzgün satmaya çalışıyor.
Ya çok iyi daldırı yok şu an, o yüzden almıyorum.
Yani şimdi adam buraya getirir, içi dökülür mökülür. Bu sefer dersiniz ki adam dandik veriyor. Bak satan var mı şu an pazarda var. Ama şu an getirmemiş bu hafta. Haftaya gelir mi abi?
Haftaya büyük bir otomo gelecek ama olmayabilir.
İşte gelebilir diyor ama diyor bulamayabilirim diyor. Çünkü düzgün arıyor arkadaşlar. Öyle o şey aramıyor yani. Bir sürü daldarı var ama o düzgünleri getiriyor pazara, ona göre veriyor. Turgay abi görüşürüz abim benim. Eyvallah abim. Turgay abim candır.
Çek abi bak pazara getirmedim abi, aldım gidiyorum ya.
Hani ne getirdin ya birader? Allah ne aldın? Çekebileceğiz mi? Dur bakalım.
Mısırlar falan filan aldım.
Ha çekiyor çekiyor. Bunları kaç aldın?
Vallahi değişiyor abi ya, hepsini hatırlamıyorum.
Bunların sorunu yok değil mi ya?
Yok yok abi, özen gösterdim.
Şöyle yok lan baksan tüyleri şey ya biraz.
Yok ya, onlardan bir şey olmaz.
Ha, kaç para verdin bunlara?
Hangilerine?
Şu beyazlara.
Onlar çifti dokuz yüz. Bir tane de erkeği olması lazım orada.
Oo, bak çift, bak, ucuza bir şey kalmadı ki abi. Çifti dokuz lira.
Aynen abi.
Selam gönder buradan seni sevenlere.
Bütün YouTube'a selam abi.
<clears throat> Öyle güzel hadi Allah'a emanet. Dikkat et kendine. Pazarımız güzel arkadaşlar ya.
Ağzını azmanları şu arkadaşa göstersene birader.
Şöyle.
Çeker misin şu azmanları da?
Oo.
Yeni aldık bunları.
Abi azman fiyatı ne oldu ya bunların?
He. Onları da çek.
Kaç para oldu bunlar canı?
Ya beş yüz dedi, dört yüz elli aldık dedi.
Yapma ya. Bunlar da uçmuş dayıcım.
Hoş geldin kardeşim Hasan'cığım.
Pazarın gülü Uğur abim benim.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Uğur abi de bazen şey diyorsunuz yorumlarda. Uğur abi kuş getirmiyor mu fazla? Hep üç beş tane var. Arkadaşlar genelde Uğur abi şehir dışına gönderdiği için pazar gününe kadar adamın elinde kuşlar kalmıyor. Neden? Düzgün kuş sattığı için.
Dışarıdayız. Dışarı gönderiyor.
Genelde dışarı gönderiyor. Kalan oldu mu getiriyor buraya. Onları burada da bitiriyor zaten. Abi bunların fiyatları ne?
Evet. Kardeşim damızlıklar iki yüz elliden başlıyor.
iki yüz elli lira.
üç yüze var. Yavrular iki yüz elli üç yüz arası değişiyor.
Böyle bunlar
Toptan fiyatlarımızda bir şeyler oluyor.
ya fiyatta da bakma, fiyat söylüyordu arkadaşlar. Ya ben bu video çektiğim insanların hepsi iyi arkadaşlar. Rahat güvenin. Fiyat dedim mi bak bir milyar çekse yine fiyatları düşürüyor. Siz rahat olun. Yani yine yardımcını ediyorsun.
Fiyatlarda uygunluk yapıyoruz.
E gene o kıyağını yapıyor. Bunlar yavrum abi.
altı yedi aylık Hasan'cım onlar.
altı yedi aylık. Renkleri süpermiş.
Kanaryalarda piyasada beş yüzden başlıyor.
Fiyat
Kuşuna göre değişiyor kanarya.
beş yüz ama. Şu an ölüsü beş yüz lira arkadaşlar.
Yavru abi. iki yüz elliden olur amca.
Uğur abi rahat gelin. Hani bizim eleman yok ya.
Dediğin yok, ben varım.
Uğur abi bunlara bir fiyat alalım.
Cennetler
Fiyat belli mi?
belli kardeşim.
Ne kadar abi?
bin lira.
Tane cennetler, sevdalar.
Bin lira sevdalar.
Sevda da mı aynı?
Sevda da bin iki yüz filan.
Sevdalardan şimdi fiyatları değişiyor arkadaşlar rengine göre. Bak altta da sultanlar var. Muhabbetler yine jumbolar var.
Jumbolar var. Sultanlar var.
Sultanlara ne diyoruz?
bir iki yüz elli, bir üç yüz.
Şöyle.
Wi-Fi'ler var içinde. Yavru Wi-Fi'miz var. O iki lira.
Şu an Uğur abi sen çoğu yeri biliyorsun, kuş gönderiyorsun ya. Bu papanlar dışarıda kaç para abi?
Onlar Pep Show'da iki buçuk milyar, üç milyar kardeşim.
Bak maşallah.
Buyur abi, hoş geldin.
Vallahi arkadaşlar yani dışarıda bunların tanesi bir buçuk iki milyar. Bizim pazara uyguna veriyor.
Şöyle de var.
Bunlar gidecek kuşlar mı abi?
Geçecek kuşlar.
Bak bunlar mesela üst üste koymuş.
Daha eksiğimiz var.
Bunları şu an burada böyle dolduruyor. Böyle olduğuna bakmayın. Bu eve gittiği zaman büyük kafeslere koyulup öyle gönderiliyor arkadaşlar.
Evet. Büyük kafeslere.
Yani şu an burada toplamış. Şehir dışına gidecek.
Yavru mu damızlık mı abi?
Gideceği zaman da başka bir kafese alınıyor bunlar. Haberiniz olsun. Uğur abicim öpüyorum abi.
Onlar satılık değil abi. Şehir dışına gitti.
Şöyle. Dayı ne yapıyorsun?
Eyvallah biraderim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah jumbo var yine ya piyasada abi.
Evet evet.
Abi fiyat ne istiyorsun?
yedi yüz elli.
Bak fiyatlar hemen hemen aynı. Çoğu insan aynı fiyatı veriyor ki ucuza veriyorlar abi, ne yapacaksın? Ya burası pazar olduğu için şu an ölüsü bin lira abi değil mi bunların?
Çok ucuz ya. yedi yüz elli lira çok ucuz.
Ha pazarda bir buçuğu da var abi bunların şey, internet sayfasında. Adamlar buraya gelmiyor, internetten veriyor. Şöyle. Bunlar yetişkin galiba abi değil mi?
Yetişkin.
Şöyle. Maşallah ya kuşlar kendini gösteriyor canlar bak. Bak şöyle abimin de yüzüne çekeyim, geldiğiniz zaman şuradan içeriye girdiğiniz zaman arkadaşlar şu taraftan rahatça alışveriş yapın. Hepsini tanıdığım insanlar, video çektiğim insanlar rahat olun. Hepsi birbirinden iyi. Bunlar da senin.
Bunlar da benim. Bunlar üç yüz elli.
Bunlar neden üç yüz elli abi, onu söyleyebilir miyiz?
Biraz da ince ondan.
Şöyle göstereyim. Bak arkadaşlar fiyatı görüyorsunuz. Fiyatını düşürüyor, fiyatını da söylüyor. Ne kusur olursa onu da söylüyor. Bunlarda da bir sorun yok. Hani öyle tüy, tüy sorunu insan hayvanlar değil bunlar. Bunun fiyatları zaten uygun bu fiyata, bunları zaten yine alamazsınız. Şöyle gösterelim. Bunlar damızlık mı abi?
Yavruluktan çıkıyor artık, damızlığa dönüyor.
Aa, bunlar da işe doğru gidiyor. Şöyle. Güzel ya. Dayıcım ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor? <laughs> Uyku gelmiş bakıyorum. <laughs> Kurban oldum ya. Abi sendekilere ne diyoruz? Ayrı ayrı fiyatlar oluyor şu an. Bunlara ne diyoruz ayı fiyat?
Buyur.
Bunlar ne kadar?
yedi yüz elli var. iki yüz elli var.
Ha, hem muhabbet, hem yerli var hem jumbo var.
Evet.
Normal yerliler yedi yüz elli şey, yerliler iki yüz elli, jumbolar yedi yüz elli.
Evet.
Wow, şu yeşiller güzel maşallah. Arkadaşlar şu beyazda bir şey yok. Pancar yediğinden dolayı öyle o. Bilginiz olsun. Burada gene de normal kuşlarımız var şu şekilde. Bayağıdır video gelmiyor. Bazı sıkıntılardan dolayı almadım arkadaşlar. Baktım çok istediniz. Çekeyim dedim. Güzel kardeşlerim, ablam, abilerim izliyor.
on iki kaldı bıyıklılardan.
Pazarın gülleri. Güzellik ne yapıyorsun?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Eyvallah. Fiyat ne istiyoruz bunlar abi?
Ne istiyorsun?
Abi dört bin.
Oo, aşağıda da var.
Ne bu? Kaça geliyor?
Bak kuşları güzel.
Kere yedi kırk iki yapar.
Şöyle.
altı yüz seksen lira falan.
Sultanlara ne kadar diyorsun?
altı yüz doksan lira.
Muhammed. altı yüz liradan bağlı.
Şu an yoğun.
Ver altı yüz liradan parasını gönder.
Sultanlara bir fiyat versene.
altı yüz liradan parasını gönder.
Sultan senin mi?
Benim.
Ne istiyorsun?
bin lira, bin lira.
Bin lira. Abi yüzünü çektirme. O yüzden çekmiyorum arkadaşlar. Bin lira.
Yüzümü çekme. bin lira al.
Evet. Yüz lira para kazanıyor çünkü. <laughs> Ee, bak bin lira görüyor musun? Arkadaşlar fiyatları değişiyor. Mesela rengine göre. Mesela normalde bak şunlar bin liradır. Şunlar bin iki yüz liradır. Şu renkli sarılar. Fiyatları normal.
Ben ne yapayım ben? Buyur dayı. Ne o? Dişi. dört yüz elli lira abi.
Öyle. Bak bunlar iri jumbolardan canlar.
Dişi mi lazım?
Şöyle göstereyim.
Şu dişi. Şu yengen de dişi.
Maşallah var. Çok güzel hayvanlar hepsinin. Mesela şu beyaz normalde canlar, şunu göstereyim. Şu hayvan iki milyardan aşağı veren yok mesela pazarlarda, fiyatları değişiyor.
Dişileri göster, dişiye baktım diye.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız canlar videoyu beğenin, bir yorum atın. Sizin şehirde kuş fiyatları kaç para onu da yazın. Kanalda abone olun, bir on bin olalım arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Bu arada pazarın fiyatı, <laughs> pazarın fiyatını çektim. Pazarın yerini soranlar var. Arkadaşlar Halkapınar'dan iniyorsunuz metrodan. Oradan dümdüz buraya geliyorsunuz. Kadol benzinliği var. Reklamın olmasın. Şöyle gösterelim. Öneri bu zaten. Benzini kapanmış zaten orası. Şu bez, Kadol benzini gördüğünüz zaman bak karşıda bir tane daha şöyle göstereyim resim var. Yani oradan da gelebilirsiniz. Halkapınar metrodan indin, dümdüz geldin abi. Benzinlik var. Benzinlikten sorduğunuz zaman gösterirler. Allah'a emanetsiniz. Hangi kuşları çekmemi istiyorsanız onu da söyleyin. Güvercin videoları da gelecek. Şu an çok yoğun güvercin bölümü. Abim de burada, şöyle yakınlaştıralım abisi. Abi ne yapıyorsun?
Ee, Türkiye'de papağan dedim mi aklına Sedat Şen geldi.
Aynen vallahi bir sürü papağan var.
Türkiye'nin en büyük papağan ithalatçısı, hayvan ithalatçısı.
Allah'ın Abi onu söyle.
Tanıyan tanır, tanımayan bir bardak su içer.
Tamam. Geç dayıcım, geç büyüğünü götür.
Hasan'ı sevin. Hasan'ı seveni ben de severim.
<laughs> Abi Allah'ına kurban.
Hasan'ın hatırına benden herkese papağan hediye.
Allah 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 açtı. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Pazar bir tane ya. <laughs> Kazası biraz hayırlı pazarlar olsun. Kapatamadık videoyu.